Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Ee, bugün ormanda Harith oynayacağım. Biliyorsunuz ki Harith en sonki güncelleme ile beraber buff yemişti. Ee, hep birlikte bunu deneyeceğiz. Ne değişmiş, ne olmuş, e, neler yapabiliriz. Bakmaya çalışacağız. Blue Buff'ın, Blue Buff'ın oradan çıkıyor Akdeniz'de, işimize geldi. Hemen Blue'umuzu alıp gideriz. İlk skill başlangıcı yapıyorum Harith'te. Sebebini soracak olursanız eee, iki orman küçük ve büyüğün üzerinde pasifinizi rahatça çalıştırabiliyorsunuz. Bu yüzden ilk skill tercihiyle başlıyorum. Belki red'de ikinciyle başlanılabilir ama tavsiyem her zaman birinci skill ile başlanması. İkinci skill'in kullanılabileceği durumlar şu şekilde örnek verebilirim. Hareketli orman basacak gibi duruyorlarsa son saniye ikinci skill başlangıcıyla yaparsınız. Red'imi alıyorlar bu arada. Güzel. Red'imi ben aldım. İlk skill'de yedirdim Clint'e. Clint'in flash'ı yok. Roger düştü. Clint arada kaldı. Çok güzel bir başlangıçla maça başladım şu an. Ee, <laughs> rakip bunun bedelini ödeyecek diyebilirim. Çünkü Harith zaten early sıkıntı. Early'de de onu öne geçirecek kill ve asist aldığında rakibe gerçekten sıkıntı oluşturabilir. Temiz bir dört seviye oldum. Artık bekleme süresinde azalmalarım yeterli. Üzerimde blue buff'um da var. Ultim sürekli dönecek. Ultiyi de kaykay yaparken sıkıntı çekmeyeceğim. Ama blue olmadığında bir ilk item'a kadar sorun yaşayabilirim. Lapı'ya doğru gideyim. Blue'um yok. Şöyle sınırsız tur kayamam ama bir slow veririz. Güzel flash'ını aldım. Şu yengeci de alalım.
その真面目さ、感動しちゃうね。邪悪はいずれ封印されるのさ。僕の敵よ、僕に感謝しろ。
Aslında fight diyebiliriz orada. Geliyorum. Kapatmaya çalışalım aralığı. Ha, getiriyor üzerime. Estes'i getirdi. Süper. Şöyle kaya kaya biraz damage atmaya çalışacağım. Lapı'yı da keseriz diye tahmin ediyorum. Flash'ı yoktu. iki sıfır konuma geldik. Şu anlık kahramanın durumu gerçekten iyi. Jungle'da oynanabilecek bir düzeyde olduğunu görebiliyorum. Üzerinden bir turtle yapalım. İlerleyen aşamalarda bakalım sıkıntı çekecek miyiz? Ama bu maçın bir faktörü olan early'de kill alma faktörümüz falan filan var.
Bakalım maç sonuna doğru yorumlarımı yapacağım kahramanın buff'lı haliyle ilgili. Clint'in flash'ı yokmuş. Okey. Geliyorum, Estes'i kapatmaya çalışalım. Fazlasına devam etmeyeceğim. Tekrar içeri giriş yapabiliriz aslında. Of, çok fazla vuruyorum. Hasarım aşırı fazla. Kagura burada. Ultim daha dönmedi. Birazdan dönecek. Şöyle yaklaşmaya çalışıyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok burada artık ya. Çıkalım bir tur. Cecilion'un dediğine güldüm ya. Hemen şöyle. Şimdi e, ikinci item Durance tercih ediyorum. Bunun belli başlı bir sebepleri var. Bunlardan birisi de e, rakipte Estes bulunması, lapı lapı bulunması. Bunlara karşılık hem de bekleme süresinde azalması da var item'ın. O yüzden bu maç güzel gideceğini düşünüp bunu tercih ettim. Başka bir rakip olsaydı, başka kahramanlar olsaydı sanırım tercih etmezdim. Ama bu maç için güzel bir tercihti. Güzel, bir tur çıkalım. Keseriz sanırım Lapu'yu da. Pıt. Bana kalmadı ama olsun. Roger'ı da oynayacağım. Ultim dönecek. Ult Aa. <laughs> Oynayacaktım da benim ult şey şarj uyarım geldi. O yüzden öldüm. Neyse, problem yok, yapacak bir şey yok. Dikkat etmemiz gerekiyordu <laughs> şarj uyarısına. Bu arada her gün saat sekizde DLive'de yayındayım. Gelirseniz hepinizi beklerim. Vakit geçiriyoruz, sohbet ediyoruz, oyun oynuyoruz. Buyurun, beklerim. Ve bir şey daha demek istiyorum. Ee, videolarımı, içeriklerimi beğeniyorsanız, sizlere bir şeyler katabiliyorsam, bir şeyler ekleyebiliyorsam beni desteklemek için like atıp, abone olup, yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde beni desteklemiş olursunuz. O yüzden şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Başka ne diyeyim ki? Akıllı asa güzel olacağını düşündüğüm için satın alıyorum.
Ee, sanırım yarının videosunda hel yapmaya çalışırım. Elimden gelirse bakarım bir videosunu çekmeye. Helde denemek istediğim bir build var. Onu da videoda denerim zaten. Buyurun, beklerim yani. Yayında da deneyeceğim. Geliyorum, geliyorum. Uf, çok iyi fight. Deli gibi vuruyoruz da adam kalmadı ortada. İyi temizlediler. Clint buradaydı. Kaçtı. Bak, Durance etkisi olduğu için hemen toparlayamıyor. Süre gerekiyor. Hasarım da gerçekten çok iyi şu an.
外の世界は本当に素晴らしいね。
Ha, Lord çıktı. Hemen bir Lord alıp maçı bitirmeye oynayabiliriz.
永遠に僕の背中を追いかけるがいいよ。僕の敵よ、僕に感謝しろ。
Ee, cennet tüyü alacağım. Skill'lerim artık daha hızlı gitsin. Hem de ee, saldırı hızı şu an işimize yarar. O yüzden tercih edeceğim bir item olacak. Hemen bunu da alalım. Blue'yu da alalım. Blue'yu almazsak zaten mana aşırı yetersiz kalacak. Fight diyemeyeceğiz. Bunu da almam lazım. Bunun verdiği mana da önemli. Tamam, şimdi fightlamaya gelirim. Bu şekilde sanırım maçı bitiririz. Aynen bitirdik. İlk maçımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir diğer maçımıza geçmek üzere. Hoşça kalın diyelim şimdilik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Arkadaşlar ikinci maçtan selamlar.
Welcome to Mobile Legends!
Ee, Lancelot oynuyorum. Lancelot kaldı.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ne bileyim, Harith pek bir pick değildi. Ben de uğraşmak istemedim.
Smash them!
Ee, yayın sonrası çekiyorum bu arada.
All troops deployed!
Şey yaptım, ben onun hesapta oynuyorum. Başka da açıklayacağım bir şey yok. Blue Buff'tan başlayacağız. Lancelot oynamayı seviyorum ve sizin de izlemeyi sevdiğinizi düşünüyorum açıkçası. Hoşunuza gidiyordur diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Hemen şöyle ormanlara dönelim.
For the Empire and Odette!
Yayında bu hesapla oynuyorum. Çünkü benim hesabıma maç bulmuyor. Biraz elom yüksek. O yüzden öyle bir şey yapıyoruz.
If you lose to the Royal Matador, it's not a shame.
Hem de sevdiğimiz takipçilerimiz, Discord'dan tanıdığımız insanların hesaplarına bizim de elimizden bir şey gelirse
Request
Beautiful Odette, flower.
torbada bizim de tuzumuz oluyor diyebilirim. Clint bu arada o e, misklik oldu.
Blood. An ally has been slain.
Outplay diyorum, çok pardon. Misklik oldu. Üzerimize doğru atladı. O yüzden öldü. Normalde ölmezdi.
The earth trembles beneath our feet.
Request backup! Request backup!
Clint'i bir tur daha kesmek istiyorum açıkçası. Ama red buff'ı alayım öncesinde. Roger bizim red'de ama bizim Roger'ın oraya alabileceğini pek ihtimal vermiyorum. Bizim picklerimiz oradaki de gayet iyi.
Your end is nigh.
Clint'e şöyle gelelim.
Into the ring.
You have slain an enemy!
Şöyle dönelim. Güzel temizlikle aldık. Kule vurmazsa on numara olur diyecektim ki vurmadı da gayet güzel.
Ha! Ha! All the glory will be forgotten by history.
Your team destroyed a turret!
Dakika bir ellide ilk kuleyi plate'li haliyle beraber düşürebildik.
Could someone pass me the bouquet?
Güzel bir başlangıç. Gold lane biraz motor oldu diyebilirim. Red buff'ım duruyor mu? Bir kontrol edeyim. Ne duruyormuş. Ee, bu red'i de alayım.
All the glory will be forgotten by history. Beautiful Odette, the fairest flower of the Empire.
yüz on harita dışına kaçıyor. <laughs> Öldü mü?
Well played.
Çok iyi kurtardı kendini ama üzerinde bir slow etkisi vardı.
Ally has been slain.
Aa, araya bir şey yapamadım.
The earth trembles beneath our feet. Into the ring.
Gerçekten oynaması çok zevkli bence. Keşke eski hali olsaydı, biraz daha zordu.
If you lose to the Royal Matador, it's not a shame.
O daha zevkliydi. Çapraz mapraz yapıyorduk. Rabi'nin flash'ı yok, süper. Oyun yapabiliriz aslında da niye böyle bu koşuyor üzerim anlamadım.
Could someone pass me the muleta?
Bakalım deneyelim oyun yapmayı. Güzel bir turda olsa azalttım canlarını. Hadi takım yapacağız.
Ult is not ready. An enemy has been slain.
Çok iyi vurdum bu arada hasarı. Çarpım yok. Normalde yapardım turtle da çarpım olmadığı için yengeci attım.
For the Empire and Odette.
Yengeci almasını istemedim. O yüzden salmış olduk bir tur.
Beautiful Odette, the fairest flower of the Empire. The earth trembles beneath our feet.
Bu arada Harith'le ilgili konuşayım biraz da. Harith'i ben eskiden çok fazla oynardım.
Could someone pass me the muleta?
Bayağı spamlardım. Her hard maçım Harith'te geçiyordu. Ee, Harith'te sanırım benim iki yüz elli maç seksen dokuz rating var. Bütün Harith maçlarım benim hard maçlar geçti sanırım diye hatırlıyorum.
Ally has been
Ya bazen konuşmayı unutuyorum. Kafam oyuna falan gidiyor. Kusura bakmayın. Ee,
For the Empire and Odette.
yani dediğim gibi bütün maçlarım, hard maçlarım Harith'te geçti. O yüzden kahramanı hiç free maçta oynamadım. Ama iyi de bir oranım vardı. Neden vardı bu kadar iyi oranım derseniz, kahraman çok güçlüydü. Karşısına şey alınıyordu. Esmeralda alınıyordu. Ee, o matchup'ta Harith'in ezmesinin bir taktiği vardı. Esmeralda ile de Harith'i ezmenin taktiği vardı.
If you lose to justice served.
Ben bunu hep yapıyordum. O yüzden hep kazanıyorduk. İntizar zamanıydı.
killing spree.
Of.
Into the ring.
<laughs> Güzel hareketti.
All the glory will be forgotten by history.
Damage yemiyor lan adam. Badger'a zorluyor bizimki. Geleyim ben de.
An enemy has been slain.
Ben nasıl Clint'ten asist aldım? Herhalde şeyim, görünüşüm yetti. Asist verdi bana.
Alan yetmiyor ya. Robin'in ultisini aldık. Çarpla can dolduralım. Her şey hesaplı. Her şey hesaplı.
Into the ring.
Güzel. E keseriz bunu. Ultisi duruyormuş.
Your team destroyed a turret.
Buff'ları bir tazeleyeyim ben. Bizimkiler de o ara takılsın. Buff'ları aldıktan sonra tekrar gelirim savaşmaya.
Your end is nigh.
Enemy killing spree.
Newzone saldırıyor.
An enemy has been slain. Mega kill. Your team destroyed a turret.
For the Empire and Odette.
Helcurt ve Aulus, bir de Freya videosu çekmek istiyorum jungle olarak.
Earth trembles beneath our feet.
Bunlardan sonra biraz daha farklı koridorlarda oynamak istiyorum.
Shut down.
Temiz bir dodge geldi.
An enemy has been slain.
Güzel, problem yok. Kutayı keser mi? Oğlum ben niye bu kadar fazla vuruyorum Kutay'a? Vurabilirim ama bu kadar fazla vurmam bir tuhaf geldi.
An enemy has been slain.
Güzel, sıfıra düştü. Lilia şuraya gel. Flash'ı var.
Your team destroyed a turret.
Could someone pass me the muleta?
Fight var gibi geliyorum geliyorum.
Your end is nigh.
Aa, son saniye kaydı, fark etmez, keseriz.
All the glory will be forgotten by history.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Thank you. Kill.
Sanırım bir Lord'la beraber maç bitecek gibi gözüküyor. Ama her zamanki gibi şey olmaz umarım. Evet, Lord alacağız, Lord alacağız, Lord alacağız. Ama kimse almadı.
The earth trembles beneath our feet.
Sonrasında maçı bitirdik. Şu buff'ları yine her zamanki senaryo, buff'ları bir tazeleyeyim. Ondan sonra bakarız.
An ally has been slain.
Bak mesela bak almıyoruz. Şimdi fight atacağız. Fight kazanacağız, maç bitecek. Hep böyle oluyor. Geliyorum X Memati'ye.
For the Empire and Odette.
Şöyle gireyim. Of reis.
An enemy has been slain.
İyi çarp attım orada. Çarp e, kesmese şey Matilda kesmeseydi bana kalacaktı çarp attığım için. Ulti çarp aynı anda denk geldiği için. Çektik.
All the glory will be By history.
Havalı. Geliyorum Lili ya. Geliyorum.
Godlike.
<laughs> Oğlum bir tık fazla aşırı vuruyorum gibime geldi.
If you lose to the Royal Matador, it's not a shame.
Dayı gördük orada. Bak Roger orada.
An enemy has been slain.
Roger'ı kestik. Tamam. Bir lord yapalım.
Into the ring.
Bunu alayım. Bir lord yapalım. Bu sefer alalım bu lord'u.
Team destroyed a turret.
Gel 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 gel. Vurun vurun. Hadi bunu bir de çaldıralım. Yemin ediyorum kahkahayı patlatırım.
Beautiful Odette, the fairest flower of the Empire.
An ally has slain Lord.
Hadi burayı keselim. Başarı, başarabiliriz derken başaramayız.
Could someone pass me the muleta?
Okey. Okey.
Enemy has been slain.
Bizimkiler kesti yine acımıyorlar. Kadro bu arada randomdu.
Beautiful Odette, the fairest flower of the Empire.
Onu da söyleyeyim. Söylemedim ama söylemiş olayım şimdi.
For the Empire and Odette.
Ult is not ready.
Sanırım maçın biteceğini göreceğiz. Ama benim bir pozisyon peki.
Your team destroyed a turret.
Bir şeyler yapmam lazım.
Legendary.
Bak, sarkma taktiği bir. Sarkma taktiği iki.
Killing spree.
Ha, kaçtı eleman. Kill sesim bir daha dönsün, halledeceğim. Bak sarkma biri yaptım. Sarkma iki de taktik şu an. Aa, kuleye sarktık. Tamam, ben adamı kesmek istiyordum. Problem yok. Videom bu şekildeydi. Beni izleyip desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Victory!
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay baylar.